Evet, herkese yeni bir günden selamlar iletiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet oğlum. Duyduğunuz üzere biz oğlumla beraber çıktık. Diş hekimliğine doğru gidiyoruz. Yani oğlumun galiba dişi çürüdü. Ben öyle düşünüyorum. Bakar mısınız, ağaçlar çiçek açmış pembe pembe. Ne kadar güzel. Çok seviyorum ya bu havayı. Bekle beni, bekle. Kadrajı oğlumu almayayım diye şöyle yapayım. Çünkü çocukların YouTube'da bulunmasını tasvip etmiyorum ben çok fazla. Bak annem, kuşlar geziyor, gördün mü güvercinleri? Evet. Yavaş annem, korkar, gel. Yapma öyle, korktu bak kaçtı. Şöyle çıktık işte. Diş hekimliğine doğru gidiyorum. Zaten evime yakın. Burada özel de var, devlet de var ama ikisi de aynı. Çok bir fark yok. Zaten size orada gösteririm. Aynı buranın diş hekimlikleri Türkiye'nin özel diş hekimliği gibi. Çok özel tercih edilmiyor. Burada da özeller biraz, nasıl desem ki, kandırmacı olabiliyor. Zaten fiyat olarak da aynı. 18 yaşına kadar çocuklar bedava, ücretsiz. 18 yaşından sonra para ödüyorsun. Ücretli yani. Her bölgede diş hekimi var. Yaşadığınız bölgede. Sentrum dediğimiz yerde oluyor diş hekimlikleri. Ben de şimdi oraya doğru gidiyorum. Gel aşkım gel. Gel annem. Araba mı geliyor? O buraya gelemez. O buraya gelemez. Burası araba yolu değil. Şurayı da yeni yaptılar bizim. Yukarısı da park, çok güzel. Burada da böyle oturmalar yapmışlar. Ha, size şeyi de göstereyim. Bakın burada ne yapmışlar. Gel aşkım, şurayı bir göstereyim. Şurayı bir çekeceğim. Bakın bunları da yeni yaptılar. Satranç masası. Bu da tavla. Oynamak isteyen olursa diye. Gel gidelim annem. Bizim bakkala da yiyecek ıvır zıvır alışverişleri gelmiş.
Vay anne.
Gördün mü annem? Kocaman kamyon var. Şöyle gidiyoruz biz de. Bakalım. O zaman orada görüşürüz arkadaşlar. Buraya her geldiğimde şu kısma gelince hep Mutlu aklıma geliyor. Dur sabitlemeden. Mutlu, bakar mısın? Orada Şans'ın arkadaşı var. Cinsi ne acaba o köpeğin? Burada da ördekler var. Ne kadar yakından çekmişim. Hadi gidelim. Gel annem gel. Gel gidelim. Meşhur gölümüzün yanından geçe geçe gidiyoruz. Ben burayı çok seviyorum ya. Çok hoş. Çok güzel yaptılar. Beni bekle annem.
Şuraya da tuvalet koymuşlar. İyi olmuş. Zaten benim geçtiğim yer bu gölün yanı oluyor genelde. Çünkü buradan geçmeden merkez tarafına, yani sentrum dediğimiz bölgeye ulaşamıyorum. Şimdi biraz parka gireceğiz biz. Erken çıkmışız evden. Oğlum biraz oynayacak. Şu çocuk parkında şöyle göstereyim size. Oyna annem sen, ben geliyorum. Şöyle göstereyim. Evet, devam ediyoruz gitmeye. Daha bitmedi yol. Parça parça çekiyorum size. Beni bekle, beni. Beni bekle. Elimden tutman lazım. Karşıya geçeceğiz. Karşıya geçeceğiz. Elimden tut. Gel annem.
Annem. Anne bu.
Evet annem gel. Elimden tut, karşıya geçeceğiz. Şurası zaten. Karşı kısım. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor Ramazanınız? İyi gidiyordur inşallah. Benimki biraz zorluyor beni ama olsun. Hadi annem. Hadi anneciğim. Burada karşıya geçerken yayalar öncelik hakkı. Bakın arabalar duruyor.
Anne araba, anne araba.
Evet annem, arabalar duruyor. Gel. Hadi gidelim. Burada Coop, Türkiye'nin Carrefour'u, Migros'u gibi ünlü ama pahalı mesela. Bir de A101, BİM gibi yerler var. Zaten oraya size gittim mi çekiyordum. Öyle. Şurası da şu cam mekanlı yerde bizim sinema salonumuz. Karşısı da neydi, kütüphanemiz. Hadi gel anneciğim.
Anne
<laughs> Yok annem, doktora gitmiyoruz. Diş hekimliğine gidiyoruz. Senin dişlerine bakacaklar. Kütüphane de kapanmış. Koronadan dolayı galiba. Hayır annem, onu dönüşte binelim, gel. Dönüşte. O da dönüşte annem. Şimdi gitmemiz lazım. Bu da bizim çiçekçimiz.
Anne dede, anne baba, anne baba.
Ne o? Evet, arabalar var. What is this? What is this? Gel bakalım.
Gel anneciğim gel. Evet geldik. Şu karşı taraf. İşte burası bizim sentrum dediğimiz yer. Burada bizim emlakçıydı. Her şey var. Dur annem kodu yazayım. Gel yukarıya doğru çıkalım bakalım. Tamam. Asansör kullanmayalım. Arabamız yok. Merdivenden çıkalım. Daha sağlıklı. Değil mi? Gel bakalım. Oy, üşüdük. Hava da sıcak mı soğuk mu belli değil. Geç bakalım anneciğim gel. Evet. Gel anne. Gel anneciğim. Bekle. Galoş giymemiz lazım. Tamam mı? Dur bekle. Galoş şöyle içeri doğru gidelim bakalım. Gel senin ismini yazmamız lazım. Burası da bizim diş hekimliği. Evet anne. Evet bekliyoruz şimdi. Burada resepsiyon. Şuradan içeri gireceğiz. Saatimizi bekliyoruz. Oğlumu dişçiye getirdim demiş miydim? Başta hatırlamıyorum da. Galiba dişinde çürük var. Onu göstermek için geldik bugün. Çıkışta görüşürüz o zaman.